Yurdumu sorarsan ana yurt, atamı sorarsan Dede Korkut. Dediler ki cennetten bir köşe, dedim ki orası Bayburt. Bir Bayburt sevdalısı olaraktan buralardayız.
Evet. Şimdi Çeşmeci Baba. Adım bu.
Evet, öyle koydular.
Öyle koydular.
Çeşmeci Dede.
Çeşmeci Dede.
Çeşmeci Dede. Baba geçti artık.
Dede. Çeşmeci Dede.
Değerli hemşerilerim, burası Püşke, eski ismiyle yeni ismiyle Akyaka Köyü. Burada tarihi bir cami. Burası aslında önceden kiliseymiş. Ama camiye çevirmişler ama ben çok üzüldüm. İçini eski konumunu boyamışlar. O özelliğini yitirmişler ama kilise olduğu belli yani. Kiliseyi camiye döndürmüşler. Şimdi burada da bir çeşme, yaptığımız çeşme Şükriye Ersel. Şükriye Ersel kimdir? Şükriye Ersel burada doğmuştur. Bayburt'un yetiştirdiği ilk kadın memuru, Loru'da doğan, Birinci Dünya Savaşı'nda göç olayında annesini yitiren, babası Kop Dağı'nda şehit düşen yetim ve şehit çocuğudur. 21 Şubat 1905'te Ankara'da vefat etmiştir. Ruhu şad, makamı cennet olsun.
Amin.
Allah zemzem olsun, suyu ağzına akar inşallah. Halamı çok seviyorduk. Nasip oldu buraya da Aysel ablam yadına yaptırdık.
Evet. Evet. Güzel bir çeşme olmuş. Allah hayrını kabul etsin. Evet. Aysel Yakut yaptırmış. Şükriye Yakut efendim hayrına yaptırmış. Caminin tam önünde bir çeşmemiz. Güzel olmuş. Evet sevgili izleyenlerim. Demirözü ilçemizdeyiz. Buranın adı Demirözü müdür?
Eski ismi Kısanta derler. Eskiden kalma.
Eski ismine ne derler?
Kısanta.
Kısanta mı derler eski adına?
Evet, şimdi Demirözü değişti.
Yerinde rahat, yok rahat, rahat et. Canlanma. Canlanma, rahat et. Canlanma, rahat et. Şöyle çevireyim kamerayı bu tarafa doğru. Bol da bir kurunu var, evet. Şu an mahalle içerisinde bu çeşmede yapılmış. Bakıyoruz kim adına bu çeşmede yapılmış? Hikmet Doğancı ve kızları.
Kayınvalidem.
Kayınvalidem mi?
Kayınvalidem.
2021'de yapılmış. Burası
Ankaralı Hikmet Doğancı.
Ankaralı.
Evet. Ankaralı.
He. Şimdi burası yoğun kullanılan bir çeşme.
Mallar su içiyor, davarlar, köy su içiyor işte.
Hayvanlar su mu içiyor?
Hayvanlar, inekler, nakıl köy malı. Köy sıra kadar mal buradan.
İçme suyu da evlere alır mılar buradan?
Götür içiyor. He.
Götürüp içiyorlar öyle.
Ramazan'da buradan alırlarmış.
Ramazan'da hep buradan alıyorlar.
Buradan alıyor.
Doğru mu?
He,
Ramazan'da hep suyu buradan alırlarmış.
o kantarın suyu var da o kireçli meyve içemeyiz.
Ha, bunda çayı güzel olur mu buranın?
İyi oldu ha kurban.
He.
He. Memleket benim oğlum.
Memleket mi? Bayburt. Senin?
Biz de burada benden de eskiden Kars'tan gelmiş. Ulusun uzundan savaş mavaş olmuş.
Kars'tan gelmişler he eskiden.
Kars.
93 maciri.
93 maciri.
Kars maciri. Bravo.
Burada mı doğup büyüdün?
Burada büyüdüm kurban.
Doğdun burada mı?
Hı hı.
Ama lehçen hala Bayburtlu gibi değil.
İşte değişiklik var.
He. Evet sevgili izleyenlerim, Demirözü dedik burayı da. Evet, güzel bir yerinde. Tabii ki belediyemiz buraya bir asfalt atsa iyi olur. Şurayı da belediyemizden isteyek. Başkanımızdan burayı da ben söyleyeyim. Buradan. Buraya bir asfalt atsın da.
Şimdi burası müftülük karşısı. Başkan da geçen bana dedi ki mallar dedi burada çok pisletiyormuş.
Başka bir şey demeyin.
Abi dedi çeşmeyi başka yere taşıyalım. Güzel bir aşağıya yere alalım. Ben de dedim olur dedim. Sen dedim yeri ayarla dedim.
Heh.
Çeşmeye kaldıralım.
Orada iş yapmadan orada bölgesine asfalt atmamışlar.
Burada çünkü çok mal sabahları ve akşamları mal buraya geldiği için burası çok berbat olduğundan böyle bir düşüncesi var. Bakalım eğer ki taşıma işi olursa bu suyu gene ya aşağıda bir yere alacağız. Maldan kurtarmamız gerekiyor yani.
Ama hayvanların su içmesi nasıl olacak başkan?
İnşallah. Onu hayvanların su içmesi için mutlaka olukların yapılması lazım.
Mutlaka yapılması lazım.
Çünkü sabah burada toplanıyor.
Evet.
Akşam da mal geldiği zaman buradan suyunu içip dağılıyor.
Aa, buradan toplanıyorsa çeşmenin.
Tabii.
Evet. Çeşmenin taşınması lazım. Doğrudur.
Olmazsa malların
Evet. Çok fazla.
Toplar 200 adam toplanıyor.
malım var.
Orada var 200'ü.
Evet, evet.
Hep buradan
Hayvanlar hep buradan içiyormuşlar. Bu suyu buraya ilçenin şeyinden suyundan buraya verilir de tatlı su aşağıya taşınır. Yani buraya yine iptal
Burası çok tarihi bir su yani.
tarihi bir su, evet.
Eski bir su. Onun için de Ramazan'da
hep buradan.
halk buradan suyu alır götürür içer.
Bunu köylerden götür.
Ha.
Emirköy, Hevni, Yanbası,
Köylere dahi buradan su.
Ramazan'da köylere bile buradan götürüyor, öyle mi?
gelip bu ses hep gelir. Bu hani köyler.
O kadar ki güzel bir suyu var yani.
Ama yani böyle değildi. Çok akıyordu.
Şimdi onu çoğaltırız. Onu biraz yukarıdan açarız bakalım. Kaynağını bir açarız oranın.
Ne kurban.
Biraz
Bu mevsim en suların kıt olduğu mevsim.
Bir de bir elden geçiririz yukarıda.
İnşallah ben
Gözesine bir bakarız. Gözesini acaba dolmuş mu? Kaptaşı falan dolmuş olabilir yani.
Bir kontrol edilir.
Evet, orayı bir kontrol edelim.
Evet.
Başkanla bir konuşalım da.
Aha başkana da söylenir.
Nakır çok olduğu için taşları hep kırmış. Görüyor musun?
Taşlar da kırılmış. Burası kirlenmiş. Evet, buraya bir el atılması gerekiyor.
Bakım, bakımsız abi, bakımsız.
Yok yok, öyle değil ki. Burası Körpahar mevki bizim köyüm.
Rüzgar var bile.
Bizim köyümüzün tarlaların olduğu mevki Körpahar.
Körpahar.
Dediğimiz yer, evet. Körpahar'ın üstü mevki olaraktan yani Otlukbeli yolunun altı.
Heh.
Buradan şimdi çıktım, Otlukbeli'ne kabanı aşıyoruz.
Otlukbeli köyü.
Otlukbeli'ne aşıyoruz. Karaçayırlar bizim.
Karaçayırlar.
Otlukbeli tarafında bizim köye ait olan Karaçayırlar. Daha doğrusu.
Yani onu da söyle. Karaçayır Fatih Sultan Mehmet'in söyle onu.
Aynen Otlukbeli Savaşı'nda burada yapılan yerler işte burası.
Evet, savaş.
Savaş alanı.
He.
Fatih yani burada Otlukbeli Savaşı'nın yapıldığı yer.
Yapıldığı yer.
Evet. Onun için bu Otlukbeli Savaşı tarih.
Adı ne? Yok, Uzun Hasan'la Fatih arasında o mevki Karaçayır mıydı?
Evet, evet. İşte burası.
Burası mı?
Evet, evet, bu bölge.
Bu bölge savaş alanı.
Bu savaş alanı bu bölge yani.
Evet.
Başka yeri değil yani. Otlukbeli dediğim, Otlukbeli komple alıyor burayı zaten.
Evet.
Otlukbeli savaşların olduğu bölge burası. Burası da güzel bir yer yani. Çok güzel böyle harika. Allah nasip ederse burayı da ağaçlandırmayı düşünüyoruz yani.
Evet.
Bir burayı güzelce hemen salkım söğütlerden yeşillendirebilirsek daha güzel olacak yani.
Güzel olur.
Evet. Nenemin ruhuna gitsin bu da.
Amin.
Güneş Paşa derlerdi. Benim nenemin ismi Güneş Paşa'dır. Hacı Halil kızı Güneş Yakut hayrına yaptırdık burayı da.
Güneş Paşa.
Güneş Paşa. Güneş Paşa. Güneş Paşa.
Evet sevgili izleyenler, suyu da bol öyle değil.
Su harika. Su harika.
Ya dikkatimi çekti başkan. Yaptırdığın çeşmelerin hepsinin suyu özenle seçilmiş.
Allah zaten su, önce suyu buluyoruz, ondan sonra çeşmeyi yapıyoruz.
Ondan sonra çeşmeye.
Suyu bulmadan çeşmeyi yapmanın.
Çeşme olmaz.
Şimdi bu mevsimde bu su.
Bu su.
Bu su şimdi, bu su yani önümüzdeki sene mesela Mayıs'ta, Nisan'da bu şey almaz bu kurum bunu yani. O taşma yapar şeylerden.
Almaz.
Evet.
Evet.
Ya.
Tadı nasıl?
Harika, içebilirsin. Harika, şey yok yani.
İçeceğim zaten.
Kireç yok.
Evet.
Kireç yok. Derecesini de sen biliyorsun ben. Yani ama harika, ben çaydan biz anlıyoruz yani. Çay bulanık olmazsa kireç yok.
Güzel.
Çok güzel suyu var. Gözeler yukarıda.
Güzel.
İki tane gözenin.
Su belli ediyor kendini.
Evet.
Bunu yakın yani şeyler, öyle mi kaynak?
İki tane. Yukarıda bak. Bir orada, burada.
Ha, üstteler.
Yukarıdalar.
Evet.
Yukarıda şeyler.
Tadı gayet güzel.
Harika bir suyu var abi. Nur içinde yatsın, zemzem oksun, aksın ağızlarına.
Hem de soğuk. Çok da soğuk var. Evet. Bunun başında tereyağıyla güzel kerpiloru karıştırıp yiyeceksin. Harika. Bol su. Suyu da bol. Gerçekten suyu da bol.
Evet sevgili izleyenlerim. Bu da bir başka çeşmemiz. Bu da bir başka çeşmemiz. Şimdi biz neredeyiz?
Kalecik Köyü, Kayık. Yukarı Kayık.
Yukarı Kayık'tayız ha.
Yukarı Kayık, Kalecik.
Kalecik Köyü. Evet. Yukarı Kayık, Kalecik Gölü. Şimdi çeşmeye ben bakıyorum. Aynı. Çok güzel yapılmış gerçekten. Taban stil yine aynı stil. Demek ki yani burada tamamen yağmurdan, yağıştan iklime göre bu artık. Lorulu çeşme kimin adına yapılmış? Tabii ki çeşmeyi yaptıran kişiler, onu söyleyeyim, isimlerini koyma hakkına sahipler. Yani hayır, hayrat kim için yapıldıysa onun ismi konuluyor. Burada sevgili izleyenlerim, şunu söyleyeyim ben. Burada efendim reklam kokusu yoktur. Böyle bir şey yoktur. Hayır kime yapılırsa hayır onun ismine verilir. Öteki taraftan hayırda yarışınız diye bize de emrolundu. Hayırda yarışıyoruz biz de. Hayırda yarışalım. Hep birlikte yarışalım. Kim adına bu çeşme yapılmış? Aysel Yılmaz Yakut adına yapılmış. Onu söyleyeyim ben. Allah yaptıranın hayrını kabul etsin. Onu da diyeyim. Hayırda yarışalım. Ve şu an çevirip göstereceğim ben bu arazinin çevre durumunu. Ve önünde güzel de bir su yalağı var. Kurunu var Bayburtlu deyişle.
Medekler burada.
Medekler burada mı? Buraya mı bir göl lazımdı?
Göl lazım çünkü şurayı aslında biz önceki muhtarla yaptırdım ben. Muhtar seçilmedi. Yeni arkadaş gelmiş. Burayı piknik alanı olaraktan düşünüyorduk.
Yapacaktık.
Tabii ağaçlandırılacaktı. Etraf ağaçlık çekilecekti. Üstü ağaçlandıracaktı ama mal su içtiği için bu üst tarafı yaptırmayı düşünüyorduk. Ama şimdi onlar artık nasıl yaparlar, nasıl ederler onu bilmiyorum. Ama buraya tabii ki bir göl yapılsa medeklerin için Su muazzam.
Suyu bol. Su muazzam bir su var.
Bak şu anda şu mevsimde akan su. Kurun almıyor yani.
Sevgili izleyenlerim, bizim Bayburt'un Ağustos aylarında sular en az konuma geçerler. Su azalır. Bahar efendim, Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar da su bol gelir ve su bol. Bol bir su. Çevreyi de ben göstereceğim başkan. Mikrofonu da sen al. Nereden getirdin bu suyu, nereden aldın? Ben de çevreyi çekeyim.
Efendim şimdi sağ olsun muhtar.
Mikrofonu yakın tutsana zahmet.
Muhtar bize burada yardımcı oldu. Ben de söz verdim. Çeşmeni yaptıracağım dedim.
Görünen meşelikten su geliyor. Kayık'ın meşesi var orada. O meşeden su geliyor. Aşağı yukarı 2 kilometreden falan su geldi buraya.
2 kilometreden.
2 kilometreden geldi bu su.
Bu meşeden mi geldi?
Meşeden geliyor. Kaynak suyu bu. Tamamen kaynak.
Kireç durumu ne?
Kireç durumu harika bir su.
Sıfır.
Sıfır yani neredeyse sıfır.
Meşeden gelen su güzel olur.
Meşeden gelen su harika bir su yani.
Evet.
Bu su şimdi az akıyor. Yani bu az akıyor.
Evet.
Bu şimdi boru almıyor yani. Öyle su geliyor ki Mayıs ayında atıyor bu tarafa yani.
Boru almıyor.
O şekilde bir su geliyor.
Ha, boru almıyor.
Bunu muhtar çevre düzenlemesini yapmayı düşünüyordu. Buraya
Seçilemedi.
Kamelyalar koyacaktı. Güzelce hemen bir oturma yeri ki çok güzel olur. Çünkü bizim insanlarımız çok güzel.
Yeri de uygun muhtar bunu yapmalı.
Tabii muhtar bunu yapmaz. İşte yapmadı, yeni muhtar inşallah yapar yani. Biraz daha güzelleştirmek için köylülere ve muhtara düşüyor.
Hangi köyün muhtarına iş düşüyor onu da bir devam şimdi.
Kalecik Köyü muhtarı.
Kalecik Köyü muhtarına iş düşüyor.
Evet. Kalecik Köyü muhtarı.
Evet.
İnşallah yeni arkadaşımız hayırlı olsun seçildi. Burayı da çok güzel yapacağına inanıyorum ben.
İnşallah.
Burası çok güzel bir oturma alanı olur.
İnşallah.
Çünkü sakin. İnsan çoluğuyla çocuğuyla geldiği zaman burada rahatlıkla bir piknik yapma olanağı var.
Ağaçlandırmayı ihmal etmemeliyiz.
Bunu ya artık tabii yani burada piknik alanı da yok yani Kalecik Köyü'nde.
Evet.
Burası harika bir yer. Ormanın altı.
Harika bir yer.
Ağaçlandırılır da şu çevre düzenlemesi yapılır.
Yolu da düzgün, güzel.
Çok güzel yolu. Yolu çok güzel.
Yolu da güzel.
Yolu çok güzel.
Sevgili izleyenlerim, bura bir güzel bir mesire alanı.
Evet.
Hayvanlar için güzel bir su içme yeri.
Evet. Buradan geliyor, nakır suyu içip köye geçiyor.
Köye geçiyor. Karşı tarafta biraz yaklaşalım isterseniz. Karşı meşelikleri, yani hayvanların doyum yerleri büyük ihtimal oralar. Güzel yer. Evet.
Biz söz verdik, çeşmemizi yaptık. Çevre düzenlemesi de artık muhtarların, köylüleri ve muhtarları için.
Muhtara. Aynen. Evet.
Allah hayırlara vesile etsin.
Amin.
Ne diyelim biz?
Çeşme güzel olmuş gerçekten.